Kuşlar içimden düşümden uçmuş, yani derinden derinden. Dostlar kafamdan yaşamdan kaçmış, yani derinden derinden. Aşklar savaşlar şiirden çıkmış, yani derinden derinden.
Yok, daha muayene olmadım.
Putlar ikonlar evimde belirmiş, yani derinden derinden. Gidişler köpüşler sokakta yaşarmış, yani derinden derinden. Kadınlar çocuklar hayattan göçermiş, yani derinden derinden. Adamlar babamlar ölürmüş derinde, yani derinden derinden. İnsan özünden düşermiş bazen, yani derinden derinden.